Arkadaşlar hayırlı günler, iyi günler. Bugünkü dersimizde küresel ve bölgesel örgütlere devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki dersimizde küresel ve bölgesel örgütlerin bir kısmını işlemiştik. Birleşmiş Milletleri, İslam İşbirliği Teşkilatı'nı, Ekonomik İşbirliği Kalkınma Örgütü'nü, O E C D'yi, Petrol İhraç Edenler Örgütü'nü, OPEC'i işlemiştik. Arkadaşlar bugünkü dersimizde de diğer örgütleri göreceğiz tek tek. G yirmi, Grup yirmi, D sekiz, gelişen sekiz ülke, NATO, Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü, Avrupa Birliği, K E I, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü, B D T, Bağımsız Devletler Topluluğu Örgütü. Bunları sırasıyla göreceğiz arkadaşlar. G yirmi. G yirmi arkadaşlar yani gelişmiş yirmi ülke, Grup yirmi olarak bilinen G yirmi ülkeleri. Bu örgütün amacı nedir arkadaşlar? yirmi tane ülke bir araya gelmiş. Bu yirmi tane ülke arkadaşlar uluslararası ekonomik işbirliğini artırmak ister. Uluslararası ekonomik işbirliğini artırmak. Bunun yanında küresel ekonomik kararları almak bu örgütün amacıdır arkadaşlar. Pekala G yirmi ne zaman kurulmuştur arkadaşlar? G yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dünyada finansal kriz yaşandığından, ekonomik kriz yaşandığından dolayı A B D ve Kanada'nın öncülüğünde kurulmuştur. Arkadaşlar G yirminin üyeleri, G yirminin üyeleri hangilerdir arkadaşlar? Hangi yirmi ülke G yirmiyi oluşturmaktadır? Arkadaşlar G yirminin üyelerinde e, gelişmiş sekiz ülke bulunur. Yani Afrikaji olarak e, kodladığımız, Afrikaji olarak ifade ettiğimiz e, gelişmiş sekiz ülke bulunur. E, bunları belirtelim arkadaşlar. Afrikaji. Yani hangiler bunlar arkadaşlar? A B D, Fransa, Rusya, İngiltere, Kanada, Almanya, Japonya ve İtalya. Arkadaşlar bunlar G sekiz olarak bilinen ülkelerdir.
G sekiz ülkelerin hepsi G yirmide bulunur arkadaşlar. Pekala bunun dışında bulunan ülkeler de vardır. Hangilerdir arkadaşlar? Avustralya bulunur, Endonezya bulunur, Japonya'yı aldık, Güney Kore bulunur, Çin ve Hindistan bulunur, Suudi Arabistan bulunur, Türkiye bulunur. Türkiye'yi alıyoruz arkadaşlar. Türkiye bulunur. Ve bunun yanında Avrupa'da bulunan ülkelerden, G, G sekizde olmayan ülkelerden, Avrupa'da olan ülkelerden bulunan hangisi vardır arkadaşlar? Hollanda bulunur. Güney Afrika Cumhuriyeti bulunur. Brezilya ve Arjantin, bunlar G yirmide bulunan ülkelerdir. Arkadaşlar G yirminin toplantısına Avrupa Birliği de G yirmide olduğundan dolayı Avrupa Birliği de katılmakta. Avrupa Birliği Komisyonu, Avrupa Birliği Konsey üyeleri, bunlar da yine G yirminin toplantılarına katılmaktadır. Arkadaşlar G yirmide bulunan yirmi tane bu üye ülkenin dünya nüfusunun üçte ikisini oluşturur ve dünyada e, üretiminin, dünya üretiminin, tarım ve sanayi üretiminin yüzde seksen beşini oluşturur ve dünyadaki küresel ticaretin de yüzde yetmiş beşini karşılar. Arkadaşlar pekala D sekiz. D sekiz ise hangi ülkelerden oluşuyor arkadaşlar? D sekiz yani gelişen sekiz ülke. D sekiz ise arkadaşlar bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da kurulmuştur. D sekizin öncülüğünü Türkiye yapmıştır. bin dokuz yüz doksan yedide dönemin başbakanı olan Necmettin Erbakan Türkiye yapmıştır arkadaşlar. D sekizde arkadaşlar gelişen sekiz İslam ülkesi vardır. Bunlar hangilerdir arkadaşlar? Türkiye başta alıyoruz. Türkiye, Malezya ve Endonezya, Bangladeş, Bangladeş alıyoruz arkadaşlar. Ee, Pakistan, İran, Mısır, Nijerya. Ee, Bunlar arkadaşlar bu şekilde D sekizi oluşturan ülkelerdir. Arkadaşlar D sekizdeki ülkelerin hepsi İslam İşbirliği Teşkilatı'na da nasıldır? Üyedir değil mi arkadaşlar? E, pekala D sekizi şimdi tek tek amaçlarını belirtecek olursak, D sekizin amacı arkadaşlar, yani gelişen sekiz ülkenin amacı ekonomik ve ticari işbirliğini sağlamak. Ekonomik ticari işbirliğini sağlamak. Bunun yanında dünya ekonomisindeki konumlarını iyileştirmek, artırmak, yaşam standartlarını yükseltmek.
Yaşam standartlarını yükseltmek. Yani daha iyi şartlarda, daha iyi koşullarda bu sekiz ülkedeki insanların yaşamasını sağlamak. Arkadaşlar diğer bir örgüte geçiyoruz, NATO. NATO yani Kuzey Atlantik İşbirliği Örgütü arkadaşlar. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü ise arkadaşlar ne zaman kurulmuş? bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulmuş. NATO kime karşı kurulmuştur arkadaşlar? Rusya'ya karşı, Sovyet Rusyası'na karşı kurulmuştur. Yani Sovyetler Birliği'ne karşı Avrupa'nın güvenliğini sağlamak için A B D'nin öncülüğünde kurulmuştur arkadaşlar. NATO'nun merkezi de Brüksel'dir. Arkadaşlar NATO'nun yirmi sekiz tane üyesi bulunur. Bu yirmi sekiz üye birlikte hareket eder. Hangi bakımdan birlikte hareket eder arkadaşlar? Üye ülkelerden birine saldırı olduğunda diğerleri birlikte karşılık verecektir. Üye ülkelerden birine yapılan saldırıya tüm üye ülkelerin birlikte karşılık vermesini sağlayan bir örgüttür. NATO arkadaşlar yirmi sekiz tane üye ülkenin barış ve güvenliğini sağlayan bir örgüttür. Ve NATO arkadaşlar askeri alanda, sosyal alanda, kültürel alanda işbirliği yapan bir örgüttür. Askeri, sosyal ve kültürel işbirliği yapmak. Arkadaşlar pekala NATO'nun yirmi sekiz tane üyesi hangileridir? Bunlara bakacak olursak arkadaşlar NATO'nun üyesi olan ülkeler Kuzey Amerika'daki A B D ve Kanada, Kuzey Amerika'da bulunan A B D ve Kanada üyedir. Avrupa ülkelerinin büyük bir kısmı üyedir. Avrupa ülkelerinde Norveç üyedir, İsveç ve Finlandiya üye değildir. İngiltere üyedir, İrlanda üye değildir. Ve bunun yanında arkadaşlar Avrupa ülkelerinin büyük bir kısmı üyedir. İsviçre ve Avusturya üye değildir. Türkiye yine NATO'ya üye olmuştur arkadaşlar. bin dokuz yüz elli iki yılında Kore'ye asker göndererek NATO'ya üye olmuştur. NATO'ya üye olmayan ülkeler arkadaşlar Balkan ülkelerinin bir kısmı, yani Bosna Hersek, Sırbistan, gibi ülkeler, Karadağ gibi ülkeler üye değildir. Ama diğerleri büyük bir kısmı, Avrupa ülkelerinin büyük bir kısmı üye olmaktadır. yirmi sekiz tane üyesi bulunmaktadır. Arkadaşlar NATO'dan sonra geçiyoruz. Avrupa Birliği'ne geçiyoruz arkadaşlar. Bölgesel örgütlerden üç tanesini şimdi göreceğiz arkadaşlar. Bölgesel örgütlerden Avrupa Birliği'ni, Bağımsız Devletler Topluluğu B D T ve Karadeniz İşbirliği Örgütü K İ, bunları göreceğiz arkadaşlar. Pekala Avrupa Birliği. Avrupa Birliği'nin amacı nedir arkadaşlar? Avrupa Birliği'nin de yirmi sekiz tane üyesi bulunur. Bu yirmi sekiz üye olan ülke neden bir araya gelmiş? Avrupa Birliği'nin amacı ekonomik politikalarda birliktelik oluşturmak. Evet, birinci amacı ekonomik politikalarda birliktelik oluşturmak. Arkadaşlar Avrupa Birliği'nin bunun yanında ödemelerdeki dengesizliklerde önlem almak, ödemelerdeki dengesizlikte önlem almak. Ee, bu şekilde amacı vardır arkadaşlar. Yani ekonomi bakımından birlikte hareket etme, ekonomi politikaları bakımından birlikte hareket etme, ödemeler bakımından birlikte hareket etme. Bu şekilde Avrupa Birliği'nin amacı vardır. Avrupa Birliği arkadaşlar bundan dolayı gümrük birliğini sağlamış. Yani ülkeler arasında yirmi sekiz tane üye ülke ve bunun yanında aday ülke, başvuran ülkeler arasında gümrük birliği bulunmaktadır. Ve bunun yanında Avrupa Birliği'nde üye ülkeler arasında sermaye ve iş gücünün dolaşımı serbesttir. Sermaye ve işbirliği, iş gücü dolaşımı da serbest olmaktadır. Arkadaşlar pekala Avrupa Birliği hangi ülkeler tarafından kurul, e, kurulmuştur? Hangi ülkeler üyedir? Avrupa Birliği'ne baktığımızda arkadaşlar Avrupa Birliği bin dokuz yüz elli bir yılında Kömür ve çelik üretimi amacıyla kurulmuştur. Avrupa Kömür Çelik Kurumu olarak kurulmuştur arkadaşlar. bin dokuz yüz elli bir yılında Avrupa Birliği'ni kuran altı tane üye ülke vardır arkadaşlar. Bunlar Almanya, Fransa, İtalya ve Benelux ülkeleridir. Yani Benelux'un B'si Belçika, N'si Nederland, Hollanda, L'ü de arkadaşlar Lüksemburg olmaktadır. Pekala Avrupa Birliği daha sonra sınırları genişlemiş siyasi örgütler içinde sonradan sınırları e, gelişen, büyüyen bir örgüttür arkadaşlar. E, Daha sonradan sınırları gelişerek yirmi sekiz üyeye çıkmış. iki bin on üç yılında bu şekilde arkadaşlar Avrupa Birliği Avrupa'nın büyük bir kısmını kapsayacak şekilde yirmi sekiz üyeye çıkmıştır. iki bin on üç yılında Hırvatistan en son katılan ülkedir. Arkadaşlar pekala Avrupa Birliği'nde olmayan ülkeleri söyleyebiliriz. Avrupa Birliği'ne girmeyen Avrupa ülkeleri hangileridir arkadaşlar? Norveç girmemiştir, İsviçre girmemiştir ve Liechtenstein, yani küçük bir ülke olan Liechtenstein da girmemiştir. Yani bu üç ülke dışındakiler Avrupa Birliği'ne üye olan ve aday ülkelerdir. Pekala Avrupa Birliği'ne aday ülkelerden birisi Türkiye'dir. Türkiye'den başka Avrupa Birliği'ne aday olan ülkeler hangilerdir arkadaşlar? İzlanda aday ülkedir. Arnavutluk, Sırbistan, Makedonya, Karadağ, yani eski Yugoslavya'nın olduğu bu kısımda Balkanların bir kısmını oluşturan bu ülkeler Avrupa Birliği'ne aday ülkelerdir. Pekala Avrupa Birliği'nde Brexit'e başvuran, Avrupa Birliği'nde çıkmak isteyen, çıkış aşamasında olan bir ülke var. Hangisidir arkadaşlar? İngiltere'dir. iki bin on altı yılında İngiltere Avrupa Birliği'nden çıkmak istemiş ve iki yıl içinde Brexit süreci devam etmektedir. Arkadaşlar Avrupa Birliği'nde olan ülkelerin ortak para birimi vardır. Ortak para birimi nedir arkadaşlar? Euro'dur. Kaç yılında Euro ortak para birimi olarak kullanılmış? iki bin üç yılında kullanılmıştır. Ama bazı ülkeler Euro'yu kullanmak istememiş. İsveç, Danimarka, Polonya, Estonya, Letonya, Bulgaristan, Romanya gibi ülkeler bu şekilde Euro'yu kullanmak istememişler. Arkadaşlar Avrupa Birliği'nde serbest dolaşım bölgesi vardır. Yani vize almadan Avrupa Birliği ülkelerini dolaşma imkanı vardır. Buna ne deniyor arkadaşlar? Schengen bölgesi deniyor. Schengen bölgesinde yine bazı ülkeler dahil olmamış. İngiltere ve İrlanda Schengen bölgesine dahil olmamıştır.
Arkadaşlar, Avrupa Birliği'nden sonra geçiyoruz Bağımsız Devletler Topluluğu. Arkadaşlar, Bağımsız Devletler Topluluğu yani Sovyet Rusya yıkıldıktan sonra, S S C B yıkıldıktan sonra, dağıldıktan sonra bunun yerine kurulan ülkelerdir arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan bir yılında Rusya, Rusya, Belarus ve Ukrayna tarafından kurulmuştur. Yani bin dokuz yüz doksan bir yılında Rusya dağılma sürecine girmiş. Rusya, Belarus ya da Beyaz Rusya olarak da bilinir. Belarus ve bunun yanında arkadaşlar Ukrayna tarafından kurulmuştur. Pekala, Ukrayna daha sonra B D T'den ayrılmıştır arkadaşlar. Bağımsız Devletler Topluluğundan ayrılmıştır. Yani Bağımsız Devletler Topluluğunda arkadaşlar Rusya vardır, Belarus vardır. Pekala başka hangi ülkeler vardır arkadaşlar? Moldova vardır. Moldova'yı alırız. Moldova bulunur. Ermenistan bulunur. Yani bu şekilde Rusya, Belarus, Moldova, Ermenistan bulunur ve Orta Asya ülkeleri bulunur. Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin olduğu Orta Asya ülkeleri yine Bağımsız Devletler Topluluğu'nda bulunur. Kazakistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan, yani bu şekilde B D T'nin içinde bulunur. Pekala Ukrayna B D T'den ayrılmıştır. Gürcistan ayrılmıştır. Türkmenistan da ayrılmıştır. Yani bu üç ülke önceden B D T'de bulunurken Ukrayna, Gürcistan, Türkmenistan sonradan B D T'den ayrılmıştır. B D T'nin tam dokuz tane üyesi vardır. Önceden daha fazla iken on iki üyesi varken şu anda dokuz tane üyesi bulunur. Arkadaşlar pekala B D T'nin amacı nedir? Ülkeler arasında ekonomik işbirliği sağlamak. Ekonomik işbirliği sağlamak. Yani üye ülkeler arasında, bu dokuz tane ülke arasında ekonomik işbirliği sağlayan bir örgüttür. Arkadaşlar geçiyoruz K E İ, yani Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü de arkadaşlar Karadeniz Havzası'na barış içinde, istikrar içinde, refah içinde gelişmesini sağlayan bir örgüttür. Pekala K E İ'nin üyeleri hangileridir arkadaşlar? Karadeniz'e kıyısı olan yedi tane ülke üyedir. K E İ de yine arkadaşlar Türkiye'nin öncülüğünde kurulmuş. bin dokuz yüz doksan ikide Türkiye'nin öncülüğünde kurulan ekonomik ve bölgesel örgüttür. Merkezi K E İ'nin İstanbul'dur.
Karadeniz'in kıyısında bulunan Türkiye, Rusya, Ukrayna, Gürcistan, Moldova, Bulgaristan, Romanya K E I'nin üyeleridir. Arkadaşlar K E I'nin beş tane üyesi de Karadeniz kıyısında olmayan ülkelerdir. Karadeniz kıyısında olmayan Azerbaycan, Ermenistan, Yunanistan, Arnavutluk, Sırbistan bunlar da K E I'nin üyeleridir. Arkadaşlar K E I'nin amacını yazacak olursak K E I'nin amacı ise e, Karadeniz havzasını barış ve istikrar içinde, refah içinde geliştirmek. Refah içinde geliştirmek. Yani bu şekilde bu on iki tane üye ülke arkadaşlar birlikte hareket ediyor, birlikte işbirliği yapıyor. Ekonomik alanda, teknoloji alanda, sosyal alanda işbirliği yapmaktadır. Arkadaşlar K E I bunun yanında Karadeniz'deki kirlenmeyi önlemek, çevre korumasını sağlamak, bunu da gerçekleştirmektedir. Arkadaşlar pekala diğer örgütlere kısaca belirtecek olursak G sekiz gelişmiş sekiz ülke, yani Afrikacı olarak belirtmiştik. A B D, Fransa, Rusya, Rusya'nın üzerine daha sonradan çizgi çekildi. Çünkü Rusya iki bin on dört yılında Kırım'ı ilhak ettiğinden dolayı G sekizden çıkarılmıştır. İngiltere, Kanada, Almanya, Japonya, İtalya G sekizin üyeleridir. Gelişmiş sekiz ülke bunlardan oluşur. Bu, bu gelişmiş sekiz ülke ekonomik politikalar bakımından dayanışma ve koordinasyon sağlar. I M F, Uluslararası Para Fonu, Birleşmiş Milletler'in özel kuruluşuydu arkadaşlar. Yardımcı organlarından da. I M F ise arkadaşlar devletlere kredi vererek dünya ticaretin canlılığını sağlar, devalüasyona engel olur, ödeme güçlüğü çeken ülkelere çözüm bulur. Dünya Bankası yine Birleşmiş Milletler'in özel kuruluşu olan, yardımcı organları olan Dünya Bankası da arkadaşlar uzun süreli ekonomik kalkınmayı teşvik eder. Ülkelerin reform yapmaları halinde destek sağlar, yoksulluğu azaltmak için teşvik verir.
Arkadaşlar pekala Greenpeace. Greenpeace nasıl bir örgüttür arkadaşlar? Çevre örgütüdür. Pekala Greenpeace'in amacı nedir arkadaşlar? Küresel ısınmayı, iklim değişikliğini durdurmak, fosil yakıt kullanımını sonlandırmak, zehirli kimyasal kullanımını ortadan kaldırmak, nükleer silahlanma ve nükleer kirliliğe son vermek, okyanus ve ormanları korumak, balina avını kontrol altına almak, savaşları önlemek. Greenpeace bu şekilde çevre örgütüdür. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Kanada'daki bazı insanların, küçük kayıkçıların, teknecilerin A B D'nin nükleer denemesini protesto etmek amacıyla kurulmuştur. Arkadaşlar pekala NAFTA, Kuzey Amerika Ülkeleri Serbest Ticaret Antlaşması Örgütü. NAFTA, A B D, Kanada, Meksika üçünün bir araya gelmesiyle oluşan bir örgüttür. Ekonomik yönden bu üç ülkenin daha da güçlü olmasını hedeflemektedir. AGİT, AGİT Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı. AGİT ise arkadaşlar Avrupa'da bölünmüşlüğe son vermek için, Avrupa'nın güvenliğini artırmak, istikrarını sağlamak, devletler arasında işbirliği yapmak için kurulmuş bir örgüttür. Avrupa, AGİT'e üye ülkeler de arkadaşlar Avrupa ülkeleri Rusya, A B D, Kanada AGİT'e üyedir. Şangay ise arkadaşlar önceden Şangay Beşlisi idi. Daha sonra Özbekistan'ın katılmasıyla Şangay İşbirliği Örgütü. Şangay Çin'de olduğundan dolayı, Çin'in şehri, kenti olduğundan dolayı Çin vardır. Çin'in öncülüğünde kurulmuştur. Şangay'da altı tane üye ülke bulunur. Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan. Yani dört tane Orta Asya ülkesi bulunur. Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan, iki tane de doğuda bulunan, uzak doğuda bulunan, Asya'da bulunan büyük ülkeler Çin ve Rusya bulunur. Arkadaşlar Şangay ise enerji ağırlıklı politikaları işbirliği yapmayı sağlayan bir örgüttür. Türksoy, yani Türk Kültür ve Sanatları Ortak Yönetimi. Türksoy da bin dokuz yüz doksan üçte Türkiye'nin öncülüğünde kurulmuştur. Türksoy'un da merkezi Ankara'dır. Türkçe konuşan ülkelerin kültürlerini korumak için, tanıtmak için, kültürel işbirliğini sağlamak için Türksoy kurulmuştur. Türksoy'un üyelerinden birisi Türkiye'dir. Diğerleri de arkadaşlar Orta Asya ülkeleridir. Yani Orta Asya'da bulunan, Türkçe konuşan Kazakistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, e, Türksoy'un üyeleridir. Arkadaşlar bugünkü dersimiz burada bitti. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.